Merhaba arkadaşlar, hepinize Bursa Otogarı'ndan selamlar. Bugün halamla birlikteyiz. <laughs> Bilin bakalım nereye gidiyoruz?
Selam. Nereye gidiyorduk?
Söylesene.
Fethiye.
<laughs> Kardeşim şu an tuvalette. Üçümüz gidiyoruz. Otobüsümüzü bekliyoruz. Şu an...
Şimdi maydanoz kalmış mı?
Evet. <laughs> Otobüsümüz yirmi dakika gecikmeli gelecekmiş ve ben hayatımda hiç Muğla'ya gitmedim. O yüzden çok... Tırnaklarıma bakınız. Bugün maniküre gittim. Çok
Bir.
e, halam da pedikür yaptırdı.
Ayaklarımı gösterir misin lütfen?
Ayaklarını göstereyim mi? Fobisi olanlar buraya geçebilir. <laughs> Benim ojelerimle uyumlu olan e, ayak tırnakları. <laughs> Neyse, birazdan yola çıkacağız. Bay bay, güncelleyeceğim sizi. Çünkü bu uzun bir tatil vlogu olabilir. Ama kısa da olabilir, bilmiyorum. Çekmeyi unutursam eğer yani. İnternetim de hiç yok. Bir de e, pil sağlığım düşmüş. Benim yüzdü, şu an doksan altı. Buna da bir şok oldum yani. Yapacak bir şey yok. Bu da Arda, evet kardeşim. Arkadaşlar on iki saat sonunda sonunda vardık. Arkadaşlar merhaba, odamıza geldik. Şu şekilde Arda'nın yatağı.
Ama sobaya olmaz, cam açayım ben.
Halam Arda. Ee, halamın yatağı büyük ihtimal. Burası aslında Arda'nın yatağı. Ben burayı istiyorum.
Ya halıyı alalım.
O kadar tatlı bir yer ki ve köpekler var, tavuklar var. Çok minnoş. Öyle.
Buradan böyle mi?
Evet, mayomun üstüne pareomu da giydim. Hazırım. Ay bu beni çok göbekli gösteriyor ama. Burada bir tane ağaç kakan var. Tam şurada. Bu da onun yavrusu. Bu arada ojelerime çok güzel. Ama biraz bozulmuş. <laughs> Kardeşimin tıraş. Ay çok minnoşlar değil mi? Böyle bir patikadan ilerliyoruz.
Gerçi taraftan da batar da.
Çok huzurlu bu arada. Şuraya bakın.
Yani yüzme işini.
Biz muhteşem. <laughs> Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Bayağı bir denizde kaldık ve rimelimi unutmuşum yüzümde. Bu yüzden rimel yüzümde kaldı. Merhabalar, denizden geldik. Bir banyo yaptık. Saçlarımızı böyle doğada kurumaya bıraktık. Ee, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Öyle. Bay bay deyin. Şaka gibi ama gerçek. Bakınız kaldığımız yerde ne var? Tavus kuşu var. Ve çok güzel.
Kaldır kuyruğu.
Merhaba, merhaba. Ay çekmeyi unutmuşum arkadaşlar.
Evet. Ben bir de beyaz.
Yemek yediler. Köfte ekmek yediler. Ben de yoğurtlu pilav yedim. Ojelerim çok güzel ya. Arkadaşlar bu da Rex.
Rex.
Çok tatlı.
Aşırı minnoş bir şey.
Aa.
Dün, beni... Dün gece bir cips yiyeyim dedim. Cildim mahvolmuş. Neyse şimdi tekrardan denize gidiyoruz. Rex orada. Arkadaşlar çok fena yandım. Yani kıpkırmızıyım şu an. Çok fena yandım.
Amanın
Yani şuram şişti bile şimdiden görebiliyor musunuz? Kıpkırmızıyım. Ağlayacağım. Yani gerçekten bakın ben güneş kremini hani manyak gibi hani cidden çok kullanan bir insanım. Bugün ne olduysa bir kere ev çıkmadan önce bir sürdüm. Tazelemedim. Ve bu yüzden cildimi görüyor musunuz? Kıpkırmızıyım görüyor musunuz? Çok sinirim bozuk bu yüzden canım yanıyor. Bir de şuna bakın yani. Şuna bakın, <laughs> ağlayacağım, nasıl yanmışım. Saçlarımı yine böyle kurumaya bıraktım. Böyle bırakınca çok dalga dalga oluyor. Bakın şimdi biraz dalga oluşmuş ya da sadece kırık, bilmiyorum artık. Benim aşkım geldi, aşkım, aşkım geldi, aşkım. Canım, çenendeki ne lan? Oy geldi bebişim benim. Merhaba arkadaşlar, biraz makyaj yaptım. Bu üstü yeni aldım, bayıla bayıla aldım. Şimdi patates kızartması yiyorum. Halam da...
Konuyla çok alakalı. <laughs> Çekme.
Hala sen ne yiyorsun? Çok güzel görünüyorsun.
Tavuk şiş.
Çok tatlı olmuş ya. Bayıldım elbisesine gerçekten. Maşallah maşallah. Nasıl bir şeydir? Tavuklar tavuk yiyor yani. Bu tatlı kız da Eva. Eva. Yerim seni. Biraz makyaj yaptım ama gerçekten çok domates gibi olduğum için makyajım çok hafif bile yapsam çok kırmızı duruyorum. Arkadaşlar şimdi Hisarönü'ne geldik ve öyle dolanıyoruz. Çantamda ne var videosu çektim ve devam ediyoruz dolaşmaya. Hiç video çekmemişim yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Tavus kuşunu ekmekle besledik az önce.
Gel.
Oh my god. Elinden alır mı ki?
Alır alır. Ama sert alır.
Korkabilir. Aferin sana.
Bastırıyor ya, elime bastırmasın diye.
Çok güzelsin.
Hala deneyeyim mi?
Hiç bir tavus kuşuna bu kadar yakın olmamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an güneş yanıklarımla beraber hamakta sallanıyorum. Ee, bugün çok fazla yandığım için denize gitmedim ama bilmiyorum gidelim ve yüzümün her tarafı şiş yani bildiğiniz şiş baya baya. Öyle. Zeytin ağaçları arasında zeytin ağacı izledim.
Evet arkadaşlar, Eva ile beraber gidiyoruz. Manyak.
Evet bu mu? Ha.
Rex orada kaldı.
Arkanda dağ gibi bir kadın olmadıkça hiçbir ormanda aslan kesilemezsin. My Drums.
This is love. So this is
Biraz alışveriş yaptık ve şimdi yürüyoruz.
Bir başlasa.
<laughs> Arkadaşlar Allah Allah elindeki su şişesine kola doldurup gülme krizine girdi.
Plaki.
Manzaramız çok güzel bu arada. Arkadaşlar bir yedik bir yedik.
Neredekini attın?
Arkadakine.
Hangi arkadaki?
Şimdi çekirdek çitleyeceğiz. Bugün son gecemiz, ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz, nasıl bir tatildi?
Çok keyifliydi. Sizlerle olmak çok keyifliydi. Keyif aldım.
Canım takipçilerim size diyor galiba. Allah bana mı diyorsun yoksa <laughs> anlamadım.
<laughs> Sizleri tanıdığıma çok sevindim.
Bana mı diyor? Hmm.
Çekirdek çitlemek de güzel.
Hmm.
Tadım çekirdeklerini tavsiye ediyorum.
Marka verme. <laughs> Ya marka versem bir şey olmadı.
Tatilde. <laughs>
Benim, benim. Arda sen ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Bir şey demek istemiyor musun?
Hı hı.
Nasıl bir tatildi?
Sivriler gece geliyor biraz.
Aha, adam gitti.
Bay bay deyin.
Bay bay.
Bye bye.
De ben çağırdım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çıkıyoruz şimdi birazdan. Gel.
Aferin oğlum.
Buranın sahibi bana dedi ki sen ne kadar iyi kalpli bir insansın dedi. Hayvanlar ve doğa seni çok seviyor dedi. Ben de çok mutlu oldum. Beni seviyor musun? Evet, beni yalayarak gösterdi bu sevgisini, sağ olsun. Buraya da bakar mısın Rex? Biraz boyu kısa kalıyor kamera için. E ben de çok mutlu oldum gerçekten. Sonra dedi ki seni sevmeyen ölsün zaten dedi. Ondan sonra ben de dedim ki yani bu daha kadar bir mezarlık olur herhalde dedim. Tabii kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama şöyle bence sevgimizi zaten asıl hak eden insanlar kesin, ay hak eden şeyler kesinlikle ama kesinlikle insanlar değil. Hayvanlar ve doğa, ağaçlar, bitkiler. Kesinlikle buna şey yapalım. Mesela ben bu hayvanı bir seviyorum. Ufacık bir şey veriyorum. Hayvan hep, hep, beni, hep beni seviyor, anladınız mı yani? O kadar öyle zekiler yani. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaş, insanlardan çok hayvanları seviyorum. Var mı yani? Bence siz de öyle yapmalısınız arkadaşlar. Neyse, bu çok boş bir sohbet olduğu için bunu siliyoruz işte birazdan.
Dokuz buçuk.
Merhabalar. Otogardayız şu an. Arkamdaki A V M'den burger aldık, onu yiyoruz.
Barbunya plak.
Arkadaşlar saat şu an e, on iki buçuk ve sonunda indik, eve gidiyoruz. Eve geldim ve şimdi en sevdiğim çorba içeceğim. Yani babaannemin erişte çorbasını. Bunu çok seviyorum, aşırı seviyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu tek ben miyim bilmiyorum ama ben çorbalara bile yoğurt atabilen bir insanım ve bu çorbaya birazdan yoğurt ekleyeceğim ve öyle yiyeceğim. Çünkü çok seviyorum.